Kızmakta haklısın. İnsanlar bunu hep göz ardı ediyor. Herkes her şakayı kaldıramaz tabii ki, bu mümkün değil. Sen şaka gözüyle bakabilirsin ama birine şaka yapmakla incitmek arasındaki çizgi her zaman o kadar incedir ki.
Kesinlikle.
Bak, kardeşinin sana yaptığı şaka seni sinirlendirdi. O dulun neler hissettiğini hayal ediyor musun? O zavallıya o kadar kötü bir şaka yaptın ki başına iş açtın. Hissettiklerini düşün. Sen sadece şaka gözüyle bakabilirsin. Ama onun için öyle mi oğlum? Bu yüzden acı çekmek zorunda kaldı. Bunu düşünebiliyor musun sen? Çok zor bir şey. Viplav, bilirim benden bir şey saklamazsın. Ama kötü haber çok çabuk yayılır. Duyduklarım beni gerçekten üzdü. Sana yakıştıramadım.
Ne yaptım ki babaanne? Onu öldürmedim ya. Alt tarafı bir şakaydı. Ama olay büyüdü işte. Polisle konuştum ama. Gereği neyse yaptım. Onu serbest bıraktılar. Ama senin acıdığın o kız var ya, teşekkür etmek yerine beni azarlamayı seçti. Bu da beni iyice delirtti.
Canım, otur şöyle.
Oturmuyorum.
Otur dedim, söyleyeceklerim var. Bak oğlum, birincisi o bir dul. Bu şehirde dullara saygı duyulmuyor. Her fırsatta hayatları cehenneme dönüyor. Sen de onlara bu fırsatı verdin. Bu doğru değil oğlum. Bak canım, o kadını bul ve bir an önce ondan özür dile oğlum. Doğru olan bu, birini incittiysen özür dilersin. Hadi.
Asla olmaz babaanne. Ondan özür dilemem ben. Bunu yapmamı bekleme benden.
O zaman bir şeyi kafana sok. Eğer o kadından özür dilemezsen ben seni affetmeyeceğim. Seninle konuşmayacağım.
Babaanne. Babaanne dur. Babaanne. Yapma babaanne.
Sada pa da ma pa ga ma ya ra mo ra sada pa da ma pa ga ma ya ra mo ra sa re ma re ma pa re re na
Babaanne bir dur, dinle beni. Babaanne niye böyle yapıyorsun?
Dokunma bana. Bırak.
Ben senin torununum.
Çekil. Git başımdan.
Dur dur dur. Babaanne bana haksızlık ediyorsun. Tamam, ben de seninle konuşmuyorum.
Bir dulu incitmek, onu kırmak büyük günahtır oğlum. Bunu yaptın sen. Durma, git. Özür dile ondan. Hadi git oğlum. Hadi ondan özür dilersen o sakinleşir. Kendini daha iyi hisseder. Her şey düzelir. Hadi oğlum, sözümü dinle. Bir gün olsun sözümü dinlesen ne olur ha?
Aa, babaanne, babaanne yapma.
Sen başpederin torunusun çünkü, değil mi?
Babaanne, ah, ah.
Sebebi bu. Neden özür dileyesin ki?
Sırf babaannemi kırmamak için onu bulup özür dileyeceğim. Ama adresini polisten alamam. Bu olmaz. Onu nasıl bulacağımı hiç bilmiyorum.
Bunun bir anlamı yok çünkü sizler dul kadınlarsınız. Sizin yapacağınız çiçekleri kimse istemez. Bu uğursuzluk kabul edilir. Elimden bir şey gelmez. Yaptığınız çiçekleri sattığım duyulursa bu sefer ben suçlanırım.
Kardeş, bir kere deneseniz ne kaybedersiniz? Belki insanlar bir şey demez, olmaz mı? Bakın, bize iş verirseniz biz de ekmeğimizi kazanmış oluruz.
Niçin anlamak istemiyorsun? Sizin yaptığınız hiçbir şeyi insanlar uğurlu kabul etmez. Bunu yaparsam ben de ekmeğimden olurum.
Bizim çiçeklere el sürmemiz kokusunu, tazeliğini değiştirmez ki. Çiçekler yine aynı çiçek. Ha biz yapmışız ha başkası.
Gerekirse sabah erken geliriz. Mabet açılana kadar işi bitiririm. Böylece kimse bizi görmez. O zaman sorun olmaz değil mi?
Bayım, size gerçekten duacı oluruz. Bize iş verin lütfen. Ekmek parası bu. Çok para istemeyiz. Yeter ki karnımız doysun. Bu bize yeter.
Tamam. Size çelenk başına beş rupi veririm.
Beş mi?
Benim yapabileceğim bu, yoksa siz bilirsiniz.
Hayır, hayır, tamam.
Tamam o zaman. Ama konuştuğumuz gibi. Sizi kimse görmemeli. Yoksa burada ben zorda kalırım.
<laughs> Al canım. Sağ olun bayım. İyi işler. Dhaani canım, sen mabede git. Ben ip getireyim.
Tamam olur.
Aa dur.
Buyurun bayım, nasıl yardım edebilirim?
Her neyse boş ver. Ben de babaanneme gider onu bulamadığımı söylerim. Hey. Merhaba. Dur. Bekle. Hey. Bekle. Sana diyorum hey.